FIFA yirmi üç Galatasaray kariyerimizin on birinci bölümünden herkese merhabalar. Ben Emre. Bu videoda sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Şöyle bir puan durumuna bakarak başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz son maçımızda Kasımpaşa oynadığımız maçta berabere kalmıştık. Artık önümüze bakacağız. Son maçta berabere kalmak bizi üzdü. Neler yapacağız ona bir bakacak olursak takvime geldik. Bayağı bir üç haftalık bir boşluk var. Sonrasında Sivasspor deplasmanından sonrasında Giresun'la kupa maçı oynayacağız. Bölümümüzü o şekilde tamamlamış olacağız. Sonrasında Beşiktaş maçı ile devam ediyor olacağız. Neyse, bölüme doğru geçelim. İlerle dedik. Bundan sonrasını saracağız. Dört oyuncu kaybetme riski. Bir dakika, kimler? Ee, potansiyel milli takım geç. Mertens, Okan Koçuk, Emre Taşdemir, Juan Mata. yirmi üç yaşından büyük. Tamamdır. Bu oyuncularla bir görüşelim. Kadro dedik. Kadro merkezine geldik. Okan Koçuk sen bir dur. Mertens ve Juan Mata ile bir görüşelim. Mertens sözleşme görüşmesi yapalım. Mertens bakalım daha ne kadar daha takımda tutabiliriz. dört yıl desek kabul eder mi? üç, iki, beş. Sadece bir yıl daha mı kabul ediyor? Tamam, bir yılda bize dursun. Serbest kalma bedelini reddettik. Maaşı seksen beş binmiş. Biz artık yaşı geçtiği için seksen bin diyelim. İmza priminde direktmen iki yüz bin verdik. Tamam. İmza bedelini fazlasıyla versek hak ediyor. Mertens hak ediyor o parayı. Mertens'i bir yıl daha takımda tutacağız. Juan Mata'yla görüşmemizi daha sonra devam ettirelim. Icardi'yi alma gibi bir düşüncem var. Evet. Seferovic artık tamamen Galatasaray'da.
Sarı kırmızı formayı artık tamamen giyecek. üç yıllık bir sözleşme imzaladı diye hatırlıyorum. Seferovic ile Emre Taşdemir'le görüşmeleri başlatmış. Rashica elimizden gitti gibi gözüküyor ama onu hemen tekrardan takıma katalım. Rashica'yı hemen transfer edelim. Rashica bizim için önemli. E, transfer merkezilik. Rashica'yı bir kiralayalım. Kiralanmak istenmiyor. O zaman transfer edeceğiz. Transfer ücreti beş dört yüzde başlatalım. altı milyon yüz. beş altı yüz. Güzel. beş altı yüze kabul ettiler. Rashica ile bir görüşme yapalım. Rotasyon diyelim. Rashica olur mu senin için? Gayet iyi. Ee, üç yıl diyelim Rashica ile. Ona da kabul ettiler. Biz de düşünmüyoruz serbest kalma bedelini. Maaşı kırk binmiş ama biz otuz sekiz bin verelim. İmza priminde yetmiş beş bin verelim. Kabul edecekler mi? Karşı teklif diyelim. Bonusu düzenle diyelim. on beş maç maaş ve imzayı da düzenle diyelim. iki yüz on verebiliriz. Şu şekilde yaparsak. Evet, Rashica da Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Kiralıktan direktmen satın aldık. Kiralık olarak değil, artık tamamen bizim oyuncumuz Rashica. Ve yeni oyuncumuz Rashica Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Okan Buruk da yeni oyuncusuna merhaba dedi. Efor testleri Rashica'nın.
Galatasaray'ın yeni oyuncusu Rashica hayırlı uğurlu olsun. Norwich'ten Galatasaray'a beş milyon altı yüz bine transfer oldu. Bir tık pahalı oldu ama olsun. Bakalım oyun bunu A olarak değerlendiriyor. Mükemmel bir anlaşma olarak değerlendirdi. Bakalım. Geri dedik. O zaman biz Sivasspor maçına doğru geçeceğiz. Antrenmanları bir yapalım. Sonrasında Sivasspor maçına doğru geçiyoruz. Sivasspor maçına geçmeden önce bir haberlere bakalım. Galatasaray Norwich'ten Gal-, e, Rashica'yı aldı. Bu haberi zaten biliyorsunuz. Rashica'nın forma numarasını bir yirmi altı yapalım. Çünkü yirmi altı numaraydı. Kadro merkezi Rashica neredesin? Hı-hı. yirmi altı numarasıyla Rashica tekrardan Galatasaray'da. İleri dedik ve Süper Lig'deki deplasman maçımıza Sivasspor maçına doğru geçiyoruz. Geçmeden önce bir puan durumundan Sivasspor'daki rekabete bakalım. Trabzonspor'da aramızda yedi puanlık bir fark var. Fenerbahçe'de iyi ilerliyor. Antalya'da, Başakşehir'de güzel bir Süper Lig var. Beşiktaş yükselişe, yükselişe geçmiş. Bu güzel bir haber. Sivasspor sekizinci Süper Lig'de. Onların konumu da gayet iyi. Sivasspor'a oranla iyi diyebiliriz. Maç yap dedik. Sivasspor'un ilk on birini bir sayacak olursak James Forvet'te, Gardel, Sabah ve Yeşilyurt üçlü orta saha, iki, iki defansif orta saha var. Arslan ve Ulvestad ikili defansif orta saha, Çiftçi, Camara, Apindangoye ve Paluli dörtlü defans hattı. Vural kalede görev alıyor. Sivasspor'da dört iki üç bir şeklinde sahaya diziliyor. Galatasaray'ın ilk on biri Icardi forvette, Mertens, Torreira, Oliveira üçlü orta saha hattı, Kerem sağda, Kerem solda, Yunus sağda, Dubois, Bardakçı, Nelson ve Sacha Boey dörtlü defans hattı, Muslera kalede görev alıyor. Seçkin'de oynuyoruz. beş dakikalık bir maç. Yağmurlu bir hava var. Maçı da Ferdun Doğançay yönetecek. iki bin yirmi üç yılında ilk maç olacak. yedi Ocak iki bin yirmi üçteki ilk maç. Sivas'a doğru geçiyoruz. Sivas deplasmanına doğru geçiyoruz.
Big interest in Mauro Icardi, in a rich vein of form and number one in the scoring charts.
Mauro Icardi'de
Can he do it again today? Live on E A T V.
spikeri kapatmayı unutmuşum bu arada. Şu, e, spikerin sesini bir kapatırsak. Kameralar, e, ses.
Hı. Şey nerede? Maç anlatım sesini iyice kapatalım. Abi bu FIFA bir kendisini sıfırladı bu arada. O şu ayarlarda hepsi varsayılan zaten. Erişebilirlik bu şekilde. Umarım diğer ayarlarım kapanmamıştır. Yani diğer ayarlarımdan kasıt şu kontrolcüye gireceğim. En alta inelim. Ha, kullanıcım titreşim geri bildirimi, teklif, e, tetik efektleri de açık, gayet iyi. Maçı en baştan başlayacağım çünkü spiker sesi <laughs> biliyorsunuz bizi rahatsız ediyor. Sivas'tan herkese iyi akşamlar. Sivasspor Galatasaray maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre, bu maçı size anlatıyor ve yorumluyor olacağım.
Sivasspor'un ilk on biri.
Her iki oyuncular da geliyor.
otuz beş numara Ateş Yaşar Güray, iki numara Murat Tezgel, dört numara Aaron Apendangoye, on dört numara Sami Kamara.
Sivasspor güzel bir koreografi hazırlamış takımları için. Tıklım tıklım dolu. Maça Sivasspor başladı. Zorlu doksan dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Araya giren isim yok. Galatasaray'da kaldı top en sonunda. Sergio Oliveira, Torreira, ondan da Mertens. Mertens de Yunus'a döndü. Yunus Akgün. Ondan Sergio Oliveira. Sergio Oliveira'dan Yunus'a. Yunus koşuyor. Yunus Icardi'ye bıraktı. Icardi döndü. Icardi! Galatasaray Sivasspor deplasmanında bir sıfır önde. Mauro Icardi'nin golü. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Sivasspor deplasmanında. Mauro Icardi Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. Tekrardan izleyeceğiz. Yunus koşusu, Icardi, Icardi çok şık döndü. Vuruşu top ağlarda. Mauro Icardi'nin golü. doksan dokuz numarasıyla attı Mauro Icardi. Mauro Icardi on ikinci dakikada attığı golle yirmi birinci golünü atmış oldu Mauro Icardi. Sivasspor sıfır, Galatasaray bir.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Sivasspor tekrardan başladı. Arslan koşusunu attı. Tehlikeli geliyor. Bomboş kaldı Muslera. Çizgide Nelson. Sonrasında çizgide Nelson. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem müthiş çalım Kerem Aktürkoğlu. Icardi koştu ona doğru. Icardi tuttu, indirdi Mertens. Mertens, top dışarıda Mertens.
Vural dikti. Sacha Boey'a indiremedi. Torreira'dan Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem'den Icardi. Icardi'den Kerem. Kerem döndü Yunus'a. Yunus ortası Mauro Icardi. Mauro Icardi yine. Yine jeneriklik bir gol Mauro Icardi'den. Devam ediyor, atmaya devam ediyor Mauro Icardi. Gol atmaya devam ediyor. Tekrardan izleyeceğiz. Kerem döndü Yunus'a. Yunus güzel orta Mauro Icardi. Jeneriklik bir gol Mauro Icardi'den. Tekrardan izliyoruz. Mauro Icardi'nin golü.
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Sivasspor sıfır Galatasaray iki. Dedi ki koşuyorum ben Mertens. Mertens şutunu çekti Mertens. Bir ara pası Saç'a da giremedi. Sivasspor geliyor. Abdülkerim ilkinde izin vermedi. İkincisinde bir şut, top dışarıda. Çok yakından bir faul kullanacak. Şimdi Sivasspor. Sivas geliyor. Sivas fake'ini attı. Pasını bıraktı. Bir şut Muslera. Son anda Muslera. Çalışılmış bir frikik kullanışı. Frikik çalışılması çalışılmış belli ki. Ama Muslera izin vermiyor. Parmaklarının ucuyla çıkartmış Fernando Muslera. Dubois verdi şimdi Sivas. Sivas'ın arapası birebir kaldı Muslera. Yine Muslera. Şimdi Yunus Akgün'den çok şık bir çalım. Yunus Akgün koşuyor. Icardi'ye gönderdi. Icardi'den de Mertens'e. Mertens'ten kaleye şut olmuyor. Kaleci. Onu rahatsız eden birisi vardı. Torreira'da kaldı. Şimdi Yunus. Yunus'tan Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Vural yine çıkarttı. Sivas'ta oyuncu değişikliği var. Sivasspor sakin çıkıyor. Sivas gönderdi. Sivas geliyor. Sivasspor. Nelson arkadan takip etti. Nelson. Büyük müdahale Nelson'dan. Defansa zorluk çıkartıyor Mauro Icardi. İki golü var bugün.
Ve gelmenizi rica ediyoruz.
Yunus Akgün. Yunus Akgün koşuyor. Yunus Akgün. Yunus Akgün kalecinin üstüne vurdu Yunus Akgün. Kerem aldı. Kerem'in vuruşu müthiş gol Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray üçüncü golü attı Kerem Aktürkoğlu. Kalecinin büyük hatasını affetmiyor Kerem. Çok sert vurdu Kerem Aktürkoğlu.
Müthiş gol, müthiş. Kerem'den müthiş gol. Galatasaray taraftarı seviniyor. Okan Hoca tebrik ediyor. Kerem Aktürkoğlu altmış sekizinci dakikada Galatasaray üç sıfır yaptı. Kerem'in müthiş golü. Icardi, Sergio Oliveira ve birisi daha oyundan alındı herhalde.
Galatasaray'ın golü
Unuttum. Ha bir de Yunus Akgün oyundan alındı. İsimleri unuttum. Sivasspor sıfır, Galatasaray üç.
dört numara Sami Kamara.
Orta geldi Sivas'tan. Bir kafa uzaklaştıran top Yusuf Demir.
Oyuna giren oyuncu seksen sekiz numara Caner Osman Paşa.
Top hala Sivas'ta, vuruş Muslera. Yusuf atamadı çalımını ama top yine Yusuf Demir'de. Seferovic içeride. Ona doğru Seferovic, kaleci Vural izin vermedi. Tekrardan izliyoruz. Seferovic vurdu kafayı ama Vural izin vermiyor. Torreira. Torreira'nın ortası. Seferovic'in kafası olmuyor. Şimdi bir orta, Yusuf Demir araya girdi. Torreira. Pardon, Mertens olmuyor. Bu da maçın son hamlesi değil. Şimdi Mertens offside. doksan artı üç doldu. Ve yine Galatasaray son bir atak yapar mı diyecektim. Ve maç bitiyor. Sivasspor sıfır, Galatasaray üç maçın sonucu. Sivas karşısında da galip geldik. Ve bir sonraki maçımızda hız kesmeden devam ediyoruz. Başakşehir ile Trabzonspor'da iki iki berabere kalmış. Evet, bu da Sivasspor maçını oynadık. Bir sonraki maçımız Türkiye Kupası'na doğru geçiyoruz. O da Giresunspor'a karşı geçelim. Ve Giresunspor maçına doğru geçiyoruz. Son on altı Türkiye Kupası'nda Ross, e, düşüneceğim diyelim Ross'a. Başarısız olmuş. Taşdemir hala bizde. Şu Giresunspor maçına bakacağım. Türk Kupası'na bir bakalım. Birinci turda Başakşehir Trabzon'u elemiş. Karagümrük İstanbulspor'u elemiş. Ankaragücü Gaziantep'i yedi bir toplam skor. Çok ilginç. Son on altı turlarında Kayserispor Ankaragücü ile karşı karşıya geliyor. Kasımpaşa Karagümrük'le, Fenerbahçe Başakşehir erken final diyebiliriz Fenerbahçe Başakşehir maçına. Giresunspor Galatasaray, Adana Demirspor Sivasspor, Antalyaspor Alanyaspor, Ümraniyespor Konyaspor, Hatayspor Beşiktaş ile karşı karşıya geliyor.
Maça doğru geçiyoruz. Biz bu maça bir tık böyle, böyle hmm, nasıl söyleyeyim? Yedek kadroyla ama tam yedek değil, böyle bazı oyuncularımız da olsun istiyorum. Mesela Rashica bu maçta görev alabilir bence. Hmm, nasıl yapalım? Rashica'yı şu şekilde yapalım. Taş Van Aanholt oynasın. Barış Alper Yılmaz'ı da alalım, onu da oynatırız diye tahmin ediyorum. Bardakçı dursun. Ross'la Bayram'a güvenelim. Bu maç bir güvenelim. Peña, Iñaki Peña'nın bir gelişmesi lazım. Çok aşağı bakıyor. Muslera'mız zaten yedekte, eğer bir sıkıntı olursa hemen onları değiştiririz. Hamza Akman oynuyor. Bakalım. İyiye benziyor şu an kadromuz. Defansımızdaki şu hani kırmızı elmasları görüyorsunuz ya, onlar beni korkutuyor. Onlar gerçekten etkiliyor ama maçta göreceğiz. Kadromuz bu şekilde bir çıkalım. Yedeklerde iyi duruyor. Şöyle yedeklere Torreira ile Mertens dursun. Hadi o ikisi dursun bakalım. Giresunspor'un ilk on birini sayalım. Kaplan kalede, Perez, Arias, Piçin lan küfür gibi oluyor ha. Pisini Sol diyelim biz ona. Bilazer de dörtlü defans attı. Savinevic, Akpınar defansif orta saha. Serginho, Berişbek ve Çağlayan üçlü orta saha attı. Bajic, Bajic forvette görev alıyor. Giresun'da Galatasaray'ın kadrosunu zaten gördüğünüz yedek kadroyla çıkıyoruz. Seçkin dönüyoruz. Maça doğru maça doğru geçelim. Giresunspor maçına doğru geçiyoruz. on bir Ocak iki bin yirmi üçte oynanıyor maç. Giresun'dan herkese merhabalar. Giresunspor Galatasaray maçına hepiniz hoş geldiniz. Son on altıdayız artık.
Alkışlarınızla Giresunspor.
Türkiye Kupası'nda, Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turu.
Giresunspor'un ilk on biri. otuz beş numara
Maça Galatasaray başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı maçı başladı. Bayram, Ross, Ross'un pası Taşdemir. Taşdemir. Galatasaray hızlı gelecek gibi. Ama atakları kesildi. Şimdi Giresunspor geliyor. Giresun verdi ara pasını. Giresun karşı karşıya. Bir şut, top ağlarda Giresunspor. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray karşısında.
Galatasaray'ın defansında büyük hata. Genç isimler çok büyük hatalar yaptılar ve topu ağlarında görüyor Galatasaray.
Giresunspor'un golü
Giresun bir sıfır önde Galatasaray karşısında. Hamza Akman. Hamza verdi Van Aanholt. Hamza Akman. Misçu. Misçu'nun pası geçmedi ama Rashica. Rashica verdi Misçu'ya. Misçu ve topu ağlara gönderiyor Galatasaray. Misçu'nun golü. Ben galiba bu adamın adını yanlış okuyorum ama olsun. Misçu. Misçu'nun golünü tekrar tekrar izliyoruz. Rashica'nın asistinde. Misçu topu ağlara gönderdi ve topu alıp hemen santraya koştu. sekizinci dakika bir bir.
Galatasaray'ın golü altı numara Fredrik Mitsuyum'dan çıkan seyirciler Fenerbahçe tarafına çarptı.
Misçu verdi Rashica. Rashica'dan Misçu'ya.
Teşekkürler.
Ondan Juan Mata. Mata tuttu Misçu'ya. Misçu'dan bir pas. Bafetimbi Gomis. Gomis! Galatasaray ikinci golü buldu. Maçı erken çeviriyor Galatasaray. Bafetimbi Gomis'in golü. Gomis attı. Galatasaray iki bir yaptı. Bir paslaşma ve top ağlara gitti. Yusuf Demir asist yapan oyuncu. Bafetimbi Gomis'in golü. İndirilen top yine Rashica. Yusuf Demir ben koşuyorum dedi. Yusuf'a doğru Yusuf Demir. Galatasaray üçüncü golü buldu Yusuf Demir ile. Ziraat Türkiye Kupası'nda dördüncü gol. Bu maçtaki dördüncü gol. Bir gol Giresun'a ait, üç gol Galatasaray'a ait. Bu gelen gol de Yusuf Demir'in golü. Rashica'nın asistinde Yusuf Demir topu kalecinin hemen yanından gönderiyor. yirmi dördüncü dakika.
Galatasaray'ın golü
Yusuf Demir'in golü. Tekrardan başladı Giresun. Kaptırılan top. Galatasaray yine hızlı geliyor. Rashica şimdi. Rashica'ya sert müdahale. Akpınar. Hakem yanına çağırdı Akpınar'ı. Spoiler'ı erken yedik. Yani üstte <laughs> bildirimi gösterdi. Akpınar kırmızı kart. Giresun bir de on kişi kalıyor. Muratcan Akpınar kırmızı kart görüyor. Bu müdahalesinden sonra kırmızı kart gördü. İtirazlar var Giresun oyunculardan. Verdi ara pasını Mischo'ya. Mischo'dan Juan Mata'ya. Mata'dan da bir pas top ağlarda. Yusuf Demir dört bir yaptı. Galatasaray dört bir yaptı.
Mitsuo oynadı Juan Mata'ya. Juan Mata gönderdi Yusuf'a. Yusuf'a al at dedi. Yusuf da bu golü atıyor. Bu vuruşu gol yaptı Yusuf Demir. dört bir.
Galatasaray'ın golü.
Bir ara pası tehlikeli geliyor. Giresun ama Rose atağı kesti. İkincisini kesemedi. Galatasaray faul yaptı. Sakatlık var. Ross sarı kart görüyor Galatasaray'da. Bir vuruş, müthiş gol. Giresun kornerden buldu golü. sekseninci dakika dört iki oldu. Giresunspor kornerden buluyor golü. Tekrardan izliyoruz. Müthiş gitti ve gol oldu.
Giresunspor'un golü.
Barış Alper Yılmaz.
Skorda bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dört numara Sergen Piçinciol.
Mertens aldı. Mertens.
Oyuna giren altı numara Arda Uludağ.
Mertens olmuyor. Artı iki verildi ve maç bitiyor. Giresunspor maçı kaybetti. Maçı kazanmış olduk. Türkiye Kupası'nda Başakşehir ile Fenerbahçe sıfır sıfır. Evet, böylelikle bölümümüzün son maçını oynadık. Bir sonraki maçta Beşiktaş ile karşı karşıya geleceğiz. Bu arada puan durumu çok ilginç bir puan durumu var. Fenerbahçe yine düşmeye başlamış. Ankaragücü beşinci. Nasıl bir puan durumu ya bu? Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu bitirmeden önce videoyu sevdiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalımı sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Bir düşünceniz varsa yorumlar tarafına da yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.